Herkese merhaba. Gün masalarının vazgeçilmezi olan bir makarna tarifiyle geldim bugün sizlere. Rengarenk, cıvıl cıvıl, aynı zamanda çok pratik, çok lezzetli olan bir tarif. Öncelikle 1 litre şalgamımızı ocağa alıyoruz ve bunu kaynamaya bırakıyoruz. 2 su bardağı eşdeğerinde makarnalarımızı kaynayan şalgamla buluşturuyoruz ve bunu pişmeye bırakıyoruz. Pişen makarnalarımızı süzgeç yardımıyla süzüp soğumaya bırakacağız. Makarnalarımız soğurken biz de yeşilliklerini hazırlayalım. Göz kararı maydanozumuzu küçük küçük kıyıp karıştırma kabına ekliyoruz. 6-7 tane kadar kornişonlarımızı küp küp doğruyoruz ve yine karıştırma kabına ekliyoruz. Burada tamamen sizin damak tadınıza kalmış, kornişon miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. İçerisine bir tane yeşil biber doğruyorum. Kırmızı kapya biber de çok yakışıyor. Dilerseniz onu da ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı kadar mısırımı ekliyorum. 2 tane yeşil soğanımı minik minik yine kıyıyorum. Tabii ağza gelecek şekilde. Onu da karıştırma kabına ekleyip bir tane limonu sıkalım içine. Burada göstermemişim ama içerisine 2 yemek kaşığı kadar da yağ ekliyorum. Üzerine biraz da tuz ekleyip önce bunu bir güzel karıştırıyoruz. Daha sonra soğuyan makarnalarımızı da hazırlamış olduğumuz karıştırma kabında bir güzel karıştıralım. Son görüntüsü de bu şekilde, deneyecek olanlara afiyet olsun.